Merhaba arkadaşlar, Oyun İpuçları kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Mustafa Sevgi. Arkadaşlar bugün Watch Dogs 2'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle yine bir Watch Dogs 2 oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ki biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz ilk bölümde sizlerle beraber ne yapmıştık? Veri bankasını hacklemiştik diye hatırlıyorum. Öyle bir şeydi sanırım. Bugün devamını getireceğiz arkadaşlar. Oyunumuz yavaştan açılsın. Yine her zamanki gibi ufak tefek bahaneler nedeniyle sizlerle beraber olamadık. Sizlerle birlikte olamadık. Bahanelerin arkasına sığınmayacağım tabii ki. Beraber olmam gerekiyordu ama olamadık. Belki de olmadık. Bilmiyorum. Yani bir şey diyemeyeceğim. Saçmalıyorum şu an. Ve evet arkadaşlar, en son olarak da açık dünyaya artık, hani daha doğrusu oyunu yeni yeni başlamıştık. O sadece bir başlangıç kısmıydı. Oyunun kalitesini gösteren minik bir gösterge gibi bir şeydi. Ve artık oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Açık dünyadayız. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Mesela kadının üzerine tuttum. Hiçbir şey yok kadına. Şu gençlere tuttum. Bakın mesela.
That's crazy right there.
Hop, bunu gizle. Telefonu çalıyor. Oba, elektrik çarptı. Dur şunu da enerjisini alalım. Seni gidi çılgın. İyi, bununla da para vermiş.
What's happening?
Şimdi bir tane araç bulalım. Ve hemen görevimize doğru gitmeye başlayalım arkadaşlar. Bir görev. Aa, araba çalıyor. Şş. Sakın şikayet etme beni ha. Şikayet ettiler bile. Kardeş çekilir misin? Ambulans bey. Şimdi arkadaşlar görevimize doğru gidelim isterseniz. Okların yönlendirmesiyle beraber şu silahı da yerine sok bakayım. Yani grafikler, açık dünya alması, her şey çok hoş oyunda. Lakin tek benim sevmediğim tarafı araç kontrolleri çok zayıf, çok kötü. Benim pek hoşuma gitmedi desem yeridir. Ne dedi? Bir şey dedi ama. Ne oldu? Ha. Evet, görevimize... Oha. <laughs> Direğe bak.
Oh my god.
Evet, görevimize geldik. Arabayı buraya park edelim. Kimse gelemesin. Hep GTA ile karıştırıyorum. <laughs> Alışmışız orada F'le F tuşuyla şeye binmeye.
This sucks, man.
Arabaya binmeye. F'ye basıyorum basıyorum inmiyor.
My, oh my, oh my.
Ne diyor? Konuşma şeyi var. Yani yanına gidiyoruz. E.
Yo, you interested in taking a turn? We need one more person to play. It's one of those new German games.
O zaman skip geçelim.
Yeah?
Shit, that's free.
Fair enough.
Malum biliyorsunuz İngilizce'de skip geçmek demek.
Hi.
O yüzden biz de skip geçtik. Kötü bir espri ama yani idare edin artık.
Your deck is trash. You've got too many cards.
Tamam. Sizinle de bir skip geçtik. Evet, bayanla konuşalım.
So I rolled a 12.
Seninle skip geçtik.
Huh?
Evet, kapıyı açalım. Burası ne ki? Görev yeri burası görünüyor ama. Açtı kolları. Yürüyor Mevla'ya. Yürü. Ve güzel bir fotoğraf karşılıyor bizi orada. <laughs> Lan bunlar bizim elemanlar değil mi? DedSec.
Yo!
Finally.
Ha, aynen.
So Josh and I spoke, and fucking over Blume has been a long-standing project.
Bizim yeni hacker grubum. <laughs> Ya bir kere de konuşabilsem şu yayında.
All right, you need two things to take down Blume.
Bizim bu hacker grubumuzun diğer üyeleri.
You need to get people to rally behind your cause to separate you from the trolls.
O zaman burası da bizim gizli mahzen gibi bir şey oluyor herhalde. Toplanma yeri, barınak, sığınak her neyse.
And we need bots, and a lot of them to handle the data CTOS is processing.
Thank you, Josh.
We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and we can use their processing power for the cause.
This is happening?
Arkadaşlar işte ya oyun güzel.
It's really happening? Man, this is happening.
Ama şu sahneleri geçemiyorsunuz ya.
We're gonna do it.
İlla ki mecburen izleyeceksiniz ve benim adamım.
Hell yeah, man! Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads.
And we're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app.
Burada kendimize ne diyor? Ha, alright.
Don't worry.
Falan filan. Tamam, iyi geçti. Şimdi bize ne diyor burada? Bakayım ne yapacağız?
Marcus! <laughs> Check you out. Alive and dry. I wasn't sure after your moonlight swim. Come here. You've got to check this out.
Ne yapacağız lan? Talk to Wrench. Ha, Wrench'miş adı bu adamın. Wrench. Konuşalım bakalım Wrench'le. Daha yeni konuştuk. Bir daha ne konuşacaksak göreve bak.
Behold, our very own open source research app. So, like, all of us
Skip diyelim. Kardeş skip.
Okay, so what's the research?
widen our if
What, so?
Tamam. Wrench. Ne diyor? Telefonunu aç diyor. Research app then press. Evet. Ha.
Ha tamam. Skill'lerimizi geliştireceğiz arkadaşlar burada. Hangi yönde skill'lerimiz olmasını istiyorsak. Mesela araç ekleme. Bu ne? Sosyal tamircilik gibi bir şey oluyor herhalde. O anlama geliyor. İnsanlar üzerindeki etkilerimiz. Bu şehirdeki etkilerimiz. Yani şimdi mesela şey yapıyorduk ya. Elektrik tellerinin geçtiği yerlerde bir ağ kuruyorduk. Püf, patlıyordu falan. Onların etkisini değiştiriyor herhalde. Bu ne? Bunu bilmiyorum ne anlama geldiğini. Gadget Mastery. Gadget neydi ya? Gadget deyince aklıma Müfettiş Gadget geldi. Bizim zamanımızda bir çizgi film vardı. Müfettiş Gadget. Diye de bir müziği var tabi. Bu neymiş? Buttons. Upgrade hacking capacity. Ha. Hack yapma kapasitemizi şeyini, bu hack yapabilmemiz için arkadaşlar ekranın sağ alt kısmında, ama tabi siz göremiyorsunuz orada çünkü ben varım. Ekranın sağ alt kısmında hack yapabilmemiz için bir hazne var. 4 dolumluk hazne. Her hackinizde ikisi gidiyor. Mecburen enerji toplamak zorunda kalıyorsunuz sağdan soldan. Herhalde bu da o işe yarıyor. Onu arttırıyor. Bu şimdilik durak olsun, o kadar da önemli değil, şey değil diye düşünüyorum. Enerjiyi her türlü buluyoruz. Marksmanship. Bu da remote CTRL. Araçları falan hareket ettirmemizi sağlıyor. Ben şunu şey yapacağım ya. O arabalar hareket ediyor. Güzel. Tamam, ben bunu aldım bir dal. Oldu mu? Ready to use. Tamam. Ne oluyor lan? Neyse dur. Oldu herhalde. Şimdi tekrar Wrench ile konuşacağız.
Behold, the wonders of technology.
A 3D printer?
This is the army of printers.
3D printer diyor. Bu printer'da ne yazacağız?
It is capable of pumping out an arsenal of little weapons now.
Mermi. Weapons. Pumping up serious. Lan
Seriously?
Yep.
yavaş geç.
Once you master it, voila!
Peki.
Hipster Merchant of Death.
All good, except I'm no hipster.
Ya, good. Ya yavaş yavaş okuyamıyorum.
<laughs> You keep telling yourself that.
Çok hızlı geçiyorlar.
Now try to make something. But don't close up.
Neyse, anladığım kadarıyla şurada 3 boyutlu printer'ımız varmış. Burada kendimize bir şeyler yazdıracakmışız. Mermi olsun, silah olsun, artık ne olursa yazdıracakmışız. Ki burada da görev vermiş. Print the RC jumper and any weapon. Biraz mermi ve jumper. Şu jumper'a gelelim. Okey diyelim. Jumper'ı bir yazdıralım.
Oh lan ne var ya, değil mi? 3 boyutlu bir yazıcı al. Kendin üret, kendin kullan. Oh ne ala memleket. Ben de alacağım bir tane. Bir tane kamera yazdıracağım. Bu kamerayla olmuyor. Bir tane bilgisayar yazdıracağım böyle güzel. Şimdi weapon. Weapon slot 1 empty. Boşmuş. Şimdi elimizdeki para 13.080. Ve burada 13.080'lik silah yok. 13.500 var. Military'e gelelim. O da mı yok lan? Vallahi o da yok. Haydi. Ne yapacağız? Şu 13.000 kaçtı? 13.500. Pompalı. Paint job diyelim bari. Bu da olmuyor. Weapon 2. Olmuyor. Şunu yazdıralım bari. Okey diyelim. En azından görevi yapmış kabul etsin. Ediyor mu bilmiyorum da. Üf. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar, Q'ya bastığında silahlarının olduğu seçenekler çıkacak karşına. B'ye bastığında jumper, H'ye bastığında da quadcopter, bu şey drone oluyor büyük ihtimalle. O çıkacak, kısa yollarını gösteriyor. Tamam. Şimdi ne diyor? Yine kiminle konuşacağız? Koş bakalım. Horatio. Horatio ile de konuşalım.
Good to have another brother here.
Skip diyelim.
Good to be, yeah.
Tamam.
And rent? Good engine.
Geçsene lan.
What about you? Tactical. You heard of
Tamam, yeter bu kadar kardeş. Bir de bununla mı konuşacağız? Konuşalım kardeş.
It's something, right?
This whole place is something.
Ha, bunda skip olmuyor. Eyvallah.
We used to keep track of news feeds on here, but now it's our follower wall.
So it knows if we're trending?
No, no, no. It's based on hard values. How many people downloaded our app, how much processing power we have access to, you know.
Nice.
And speaking of which, we're downloading the DedSec app into your phone as we speak. When it's ready, open it up, click the suggested op, and hit the park outside so we can test it.
Sounds good.
One more thing. I put a reminder on your phone so you remember what we're gunning for. Get enough processing power to take down Blue.
Tamam, bitti. Şimdi ne diyor? Walk in the park. Parka yürü. Open your phone. DedSec app'e giriyormuşuz.
Walking in the park. Gidelim. Reach the mission Layers Park. Tamam mı? Tamam, gidiyoruz. Şimdi bu neymiş? Burada bir şey gösteriyor. Ha. Ne oldu? Tamam, oraya gideceğiz, tamam. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Parkta bir görev bekliyor bizi. Bakalım hangi görevmiş, ne göreviymiş, ne yapacağız? Merak ediyorum. Aç kapıyı. Ne yapıyor lan?
The spiritual organization New Dawn is accusing Oakland City Councilor Miranda Kamei of defamation.
Ve haberler. Köpeği bacağından ısıran yaşlı adam, yaşlı kadın
In a recent interview, the councilor had described the organization as, quote, a fraudulent pyramid scheme.
köpeği kuduz bıraktı.
The organization seems to have fought back with more than just lawyers.
Karantinaya alınan kadın dondu, dur bir dakika. Ne diyor? Ne tek falan location bir şeyler. Ha. İnsan tamam. Anladım ama anladım şu an anlatamam size. Şöyle baktığında diyor, bak orada zaten bir tane belirdi, sapsarı yanıyor sönüyor yanıyor sönüyor. Evet bak, parası var diyor bunun diyor. Şuna bir şey yapalım. Evet varmış. Bize de para lazım. Dur onu bırak, şunu şey yap. Boş ver. Şu yengeyi de boş ver.
The app's downloaded and I'm in the park. What am I testing?
Adama bak.
Start profiling things around you.
Hadi enerjisini al.
People, devices. See what you can pull.
Boş verin. Polis dayı ne yapıyorsun lan?
Start profiling things around you.
Ya şu polis
People, devices. See what you can pull from them.
şerefsiz.
That's what helps us figure out our next ops. And running ops that are important to people is how we get them interested in DedSec.
Benim ne suçum var? Şimdi ben abi bu benim yani
The more followers download our app, the more intel we get.
konuşamadım ki.
It's the circle of life.
Tamam arabayı ben hareket ettirdim ama benim hareket ettirdiğimi nereden anladılar da polis beni hemen aramaya başladı?
The app is your data mining tool.
Nasıl yani?
Okay, I got this. So what now?
Up to you, man. You're free to do whatever catches your eye. We post ops to the DedSec app, and doing them helps us get followers.
Git bakayım sen geriye. Bu özelliği sevdim. Güzel.
And followers are our skrilla.
Şunu silahı cebe sokalım.
Followers being computers, which boosts our processing power, which lets us do bigger and badder ops.
Para yok mu? Para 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 para. Neyse para toplama işini sonra da hallederiz.
I hate is how stupid they all are. They're against psychology, medication, evolution.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum kız kıza değil mi bunlar?
Fields the smartest people in the world have been studying for centuries. And New Dawn's been here for, what, 10?
Kardeş. Lan lez bunlar herhalde. Neyse alayım parasını.
Para ver. Bana para ver.
Earthquake recently, and it's kind of got me all nervous.
Şimdi V'ye bir daha basalım. Konuşacağımız adam orada. Burada bir şey var mı? Görünen de yok. Tamam, gidip şu adamla konuşacağız. Şunların da üstlerini bir arayalım da iyi parası varmış. Şunun enerjisini alalım. Bunu da Tamam, neyse şununla bir konuşalım.
<laughs> Yeah, sorry, I body checked you out.
Hey, so what's this about Bobo?
Skip geçelim.
You know Bobo's work for you. What is a dude as a he time?
Ve ne oldu şimdi?
I assume you guys have heard of Gene Carcani.
He's the shit sack who's on TV laughing about how he's raising the price of leukemia medicine.
Yeah, the most hated man in America.
İlk görevimizi tamamladık mı şimdi, ne oldu?
Guy's a huge Bobo Dakes fan. Must have read Bobo's in town recording new tracks because he's offering millions to keep the album to himself.
Polisin üstünde arayayım.
So stupid. Bobo will never go for it.
The real one won't. So we're going to do it for him.
Polis.
I'm going to visit Bobo and see if I can borrow some of his new tracks as proof that we're legit.
Uf.
How do we contact Carcani?
I need you guys to run through interviews, podcasts, whatever. Find me some usable lines. We're going to make a soundboard.
Ooh, I love this.
Ve
Oh, you stupid fucking mouth.
ilk görev tamam, böyle bir şeyler yapıyorlardı.
Anything you say may be used against you.
Neyse. Polis dibime kadar geldi, onları aldı, beni almadı. Ne dedi? Yeni görev sanırım. O 4 tane daha görevimiz var. Şimdilik Walk in the Park yaptık. Taking Down Bloom yapalım.
Qué lindo día.
Ya da yapmayalım. Yapamıyoruz galiba.
What's happening?
Hayır, yapamıyoruz. O zaman
What? No.
What the hell?
şunu yapalım.
Rich motherfuckers are stealing
Show on map diyelim. Ya da dur demeyelim. Mesajlaşmalarını da bırakalım da kimle konuşuyor. Come on. Oo, bize gel diyor, ev boş diyor. Oho, annem evde değil diyor, babam da evde değil diyor. Oo, neyse neyse.
Tampoco se ve tan mal.
Terbiyesiz, kapat. Bir araba. Sende para var mı? Yok. Sende var mı? Nereye gidiyorsun ileriye? Neyse hadi git.
Yeah. What do you think of this?
C neymiş? Arabanın içinde saklanıyordu, tamam.
Coming up after the break, we'll be sitting down with a former street artist.
Ünlü hacker grubunun üyelerinden ben adını unuttum şu an.
Sweet Tea, as he's known in the community, is here to promote a new look of his art and a brand new fashion line.
Haberlere çıktım bakın. Diyor ki arabaya arkadan tosladı.
T-shirts, caps, and bling. Very exciting stuff.
Hack yapayım derken göz çıkaran Marcus diyorlar. Uf. Kardeş pardon ya. Var mı şeyin? Öldün mü? Öldüm. Neyse devam edelim. Abi, araç kontrolü cidden çok zor ya. Cidden çok zor. Şu an nereye gittiğimi bile bilmiyorum. O derece çok zor. Alışmışız GTA'da minik hareketlere falan. Ya bu cidden beğenmedim. Cidden burayı beğenmedim. Yiğidi öldür hakkını yeme. Güzel oyun. Çoğu şeyiyle güzel. Hoşuma gitti, bayağı eğlenceli. Ama ve lakin şu araç kontrollerini de biraz daha iyi ayarlayabilirlermiş ya. Ama alışılır tabii, o kadar da berbat değil. Ve hacking yapacağımız yere geldik. Oraya hacking diyeceğiz. Ya da çıkmayacağız. Çıkmaya gerek yok. Ne oldu? Tamam mı? Enable.
Marcus, our favorite monkeys are at it again.
O zaman
They're operating in your area, hacking our crew for intel.
bakayım. Garanti olduğuna emin olalım da.
This shit has got to stop. I think I can pinpoint.
Gidip polise sakın haber verme lan. Sen gidi diyecektim de vermişler bile. De oğlum ben bu şeyi ne yapacağım? Hayır bu değil. Trigger the download. Trigger ne lan oğlum? Ne yapacağım ben? Go back. Hacking area'yı terk et diyor.
Güzel. Portal göreyim artık. Cyber Driver. Bir bakalım. Bir Cyber Driver diyelim. Haritada geldiğimiz yere tekrar geri döneceğiz. O yüzden bize bir araç lazım. Ondan hemen şunu alalım. Oo, araba. Araba müthiş. Direkt karşıdaysa hiç yolu takip etmeyeyim ben ya. Dağ bayır tırmanıyordur herhalde şeydeki gibi. Sağa bas. Sağ klik artı F diyor. Tamam. Şimdi sağ kliğe basıp F'e bastığımızda anladığım kadarıyla nişan alıp korkutuyor mu, ne yapıyor? Lan ne oldu, buraya çıktım diye. Şş. Niye bir yıldız kıpkırmızı oldum ben, kıpkızıl oldum? İlla yolumdan mı gitmek zorundayım? Aa, 53. bölge mi orası ne?
Our kids are the future, and so many suffer needless hardships.
Oha. Ben beklemiyordum bunu. Bu ne ya?
Help them. Remember, not everyone can adopt a child, but anyone can help a child.
Abo. Kaç kaç kaç. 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 Dağ bayır ne bulduysan kaç, in aşağıya hiç. Arabayı falan düşünme. Yürü.
Considered laser eye surgery? The Laser Eye Corrective Center is staffed with top experts in the field.
Yürü gülüm. Araba patlayacak yalnız şimdi.
For the last 15 years, we've treated thousands of satisfied customers.
Hemen saklanalım şuraya bir yere de.
I never thought I'd be able to see without my glasses, but now I can.
Uf.
It's amazing to wake up in the middle of the night and be able to see what time it is without having to squint at my alarm clock.
Gitti ağaca vurduk.
Because your
Abo felaket sıkıştırdılar ha.
call the Laser Eye Corrective Center today.
Lan oğlum oradan kaçtım ben zaten, oraya niye tekrar indin sen?
Many locations throughout the Bay. We're here to help.
Ben iyice iyice işin içine ettim. İyice ettim. Kaç.
Pardon, <laughs> pardon arkadaşlar. Heyecanla kapıldım işin. Kaç. Bas oğlum. Kaç. Gidebildiğin kadar git. Dur şuralara da bir mayın tuzak bir şeyler atalım. Kaç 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 kaç. Dön sağa. Dön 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 buraya dön, buraya dön. Buraya dön. Gördü gerizekalı. Sen dönesiye. Lan ben nasıl kaçacağım bunlardan? Yemişim görevini, şunlardan bir kaçabilsem. Kaçtım. Ve öldüm. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadarlık olsun. Zaten öldüm. Göreve de gidemedik. Bir dahaki bölümde görevi yaparız inşallah. Yaparız diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Ne oldu? Dirildi mi? Tamam, neyse, o görevi yapamayacağız. Bir dahaki bölümde görev yaparız. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı,
Going on a run down south pretty soon. You?
videoları paylaşmayı ve
Be sure you do.
yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlar eşliğinizde gideceğiz. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa, bazı konular varsa, dur E'ye basayım bakalım. Mesela merak ettim, E'ye basınca ne oluyor? Aynen seviyor, küçük küçük.
Haven't you got better things to do?
Her neyse. Arkadaşlar merak ettiğiniz her şeyi bize sorabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Twitter, Instagram linklerini, şimdi ben böyle konuştuğumda solumda kalacak herhalde. Solumdaki boşluğa bir yere yazacağım. Ya da sağımda da olabilir.
It's harsh, but I don't even like saying
Boşluklardan birine yazacağım linklerimizi. Sosyal medya linklerimizi. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa onları sorabilirsiniz.
crack.
Videoların altına yorum yaparak da sorularınızı sorabilirsiniz. Her türlü sorunuzu hiç fark etmez.
He was around our kids while he was high.
Sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar.
Isn't easy for me.
Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi bizi sosyal medya hesaplarımızdan mutlaka takip edin. Kanalımıza abone olun. Videoları beğenin arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.
I've been bad. Really bad. Don't say anything, because I want to get this off my